Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, deprem sonrası Hatay'da görev yapan Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri, Yapı Kontrol ve Ulaşım Dairelerine bağlı çalışanlarla bir araya geldi. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Fen İşleri Dairesi ve Yapı Kontrol Dairesi'ndeki personelle bir araya gelen Başkan Altay, seferberlik ruhuyla çalışan mesai arkadaşlarına teşekkür etti.
Ama hepimiz büyük bir gayretle bir insanı daha acaba canlı çıkarabilir miyiz, birinin ihtiyacını giderebilir miyiz diye büyük bir gayret içerisinde olduk. Bu yaşanan felaket uzun süre unutulmayacak. Çünkü bu kadar insanın aynı anda öldüğü, vefat ettiği, zor durumda kaldığı ülkemizin son dönemde yaşadığı bir felaket olmadı.
Başkan Altay, yapılan işler zihinlerde kalacak ve insanlar takdir edecek dedi ve ekledi.
Konya olarak sadece Antakya'da, Konya'da değil tüm Türkiye'de herkesin gıpta ile baktığı bir başarı elde ettik. Biz tabii bunu birisi bizi alkışlasın, birisi bize aferin desin diye asla yapmadık. Niyetimiz Allah'ın rızası ve oradaki vatandaşlarımızın müşkilini, zorluğunu gidermekti. Ama bu iyi niyetimiz tüm Türkiye'de takdir gördü. Tüm Konyalılar, özellikle sosyal medyada yazılanları görüyorsunuz. Tüm Türkiye'den taraflı tarafsız, hatta karşı tarafta insanların bile takdir ettiği bir teşekkür aldı. Bu teşekkürü belki kişisel olarak bizler aldık ama bu başarı Konya'nın başarısıdır.
Daha sonra Ulaşım Dairesi personeliyle bir araya gelen Başkan Altay, deprem bölgesinde çalışan belediye personeline tüm Türkiye adına teşekkür etti.
Zor zamanda orada olmak kıymetliydi. Şimdi hepimiz gitsek bir anlamı yok. Zaten işler düzene girdi ama o ilk çaresizliğin bulunduğu zamanda eksikleri görerek hızlı hareket etmek çok kıymetli ve önemliydi. Özellikle görev alma konusunda gösterdiğiniz gayrete ben teşekkür ediyorum.
Başkan Altay, her iki ziyarette de Hatay'da görev yapan fen işleri, yapı kontrol ve ulaşım personeline teşekkür belgesi verdi.